Amerika Birleşik Devletleri'nin Paris Büyükelçisi dün Amerikan Ulusal Güvenlik Kurumu NSA'nın Fransa'da milyonlarca kişiyi dinlediğinin ortaya çıkmasının ardından acil koduyla Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı.
Between growth
Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande da telefonla görüştüğü Amerikan Başkanı Barack Obama'ya NSA'nın izlemelerine ilişkin iddiaları hiçbir şekilde tasvip etmediklerini bildirdi.
that pay better.
Hollande'ın Fransız vatandaşların gizlilik hakkının ihlali anlamına gelen bu türden uygulamaların dost ve müttefikler arasında kabul edilemeyeceğini aktardığı kaydedildi. Güvenlik uzmanları bunun ne bir başlangıç ne de son olduğunu söylüyor.
I think we can assume that this is still ongoing.
"Sanırım bunun halen devam eden bir süreç olduğunu farz edebiliriz.
There have been recent moves by the administration to increase oversight over the NSA's actions.
Obama yönetimi NSA'nın faaliyetleri üzerindeki gözetimin artırılması yönünde bir takım adımlar attı fakat bununla birlikte başka ülke vatandaşlarının izlenmesine yönelik programın halen sürdüğünü düşünmek yanlış olmaz."
However, at this point, I think that it's pretty safe to assume that the mass surveillance of citizens of other countries remains ongoing.
Fransız Le Monde gazetesi NSA'nın yalnızca bir ayda 70 milyondan fazla telefon görüşmesi kaydettiğini yazdı. Gazete, Rusya'da sığınmacı konumundaki eski CIA çalışanı Edward Snowden'a dayandırdığı dünkü haberinde bu dinlemelerin güvenlikle bağlantılı olmadığını öne sürdü.